Kadında büyü varsa öne doğru çekin kadını, beklemeyin. Bana doğru öne doğru çekin. Çekin ağır ağır çekin. Çekin. Çek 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 çek. Çek biraz daha çek. Çek. Çek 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 çek. Tamam, tutun kadını. Şimdi arkaya doğru çekin bakayım. Başka bir büyü var mı üstünde arkaya doğru? Çekin, asılın. Asıl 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 arkaya doğru. Çek biraz daha. Çek. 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 Şimdi düzeltin kadını bana doğru. Düzeltin. Düzleyin. Düzle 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 düzle. Tamam. Çıkın kadının içinden. Tamam, çıkabilirsiniz içinden kadının. Aç gözlerini kardeşim. Var üstünde büyü var. Kocanın da var üstünde büyü. İki tane büyü yapmışlar size. İşte o attığın resim kadın yok mu? O kadın sıkıntı yapmış. yedi sekiz aydan beri böyle. Çıkar şu kulaklığı. Kulaklığı çıkarsana. Şşş. Kulaklığı. Ben sana demiyorum, şeyi çek, kulaklığı alttan. Heh. Dediğim gibi bu yedi sekiz aydan beri kocanın üstünde var. Kocanın beyni uçmuş. İkinize de yapmışlar. Sen arkaya çok çekildin. Eşin de arkaya çok çekildi.
Abi çok kayınvalideme de söyle, o da duysun.
Tamam, gelsin. Şimdi teyzeciğim bak, senin çocuğun üstünde yedi sekiz aydan beri büyü var. Kadında da var. Çok çekildi. Arkaya da öne de çekildi, anladın mı? Gelinin. Bu kadın zaten bu kadın bu kadın daha önce iki tane yuva dağıtmış. Doğru mu? İki tane evlilik yapmış. Doğru mu? Ben eh, tanımam etmem. Kadın şu an eh, Bulgaristan'dan Almanya'da duruyor. Çocuğunla devamlı görüşüyor. Çocuğuna da adet kanı içirmiş. Adet kanı. Şimdi biz bunu bozacağız Allah'ın izniyle. Tamam mı? Bozacağız. Kadını da göndereceğiz Allah'ın izniyle. Sen Almanya, işi Bulgaristan'dan ne zaman gideceksin Almanya?
Abi ben gidecektim ama az önce çok tartıştık eşimle ya. Ben ona bir şey yapmadım. Bak sadece sordum bir şeyler. O bana o kadar üstüme kötü sözlerle kalktı, şey yaptı ki anlatamam.
Sen şimdi sıkıntı yapma, tamam mı? Sen rahat ol. Sen zaten bana isimleri attın. Senin isim nedir?
Sevilay.
Ne?
Sevilay.
Eşinin ismini.
Ben yine yazarım.
Ha, eşinin ismini.
Facebook'a yazarım.
Eşinin filan yaz, tamam mı? Sıkıntı yapma Allah'ın izniyle. Kalk hadi, senin üstündeki büyüyü alayım iki dakikada. Kalk hadi. Seninkini alayım, eşini de bozacağım hadi. Bak gözlerimin içine. Bak gözlerimin içine bak. Ya Kadir ya Kadim ya Rahman ya Rahim ya Kerim. Kerim gir kızın başına, Rahim sen de ayaklarından gir. Kızın üstüne yapılmış büyüyü hemen alın. Kızı arkaya doğru çekerek çıkın içinden gidin. Çekin ağır ağır kızı arkaya doğru. İçindekileri de alın. Bastır bastır bastır. Çek biraz daha. Çek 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 kızı. Çek Kerim çek. Çek Rahim sen de biraz daha. Bastırın biraz daha. Çekin çekin çek. Çekin biraz daha. Çek. Çek kadını, tamam, çıkın içinden. Şimdi düzeltin kadını, bana doğru öne doğru çekin. Çekin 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 çekin. Tamam. Allah'ın izniyle çıkın içinden. Hadi geçmiş olsun. Şimdi kocanın üstünden alacağım büyüyü, tamam mı?
Hakkını bilmiyorum diyeceğim. Gelmiş ve o beni tanıyor. Ben de onu tanıyorum. Sadece ben oraya varayım Allah'ın izniyle. Sen, sen ben yollayacağım.
Ağlama, ağlama Sevilay, ağlama. Kız, kızın gözleri doldu. Rahatladın değil mi? Hafifledin, çıktı içinden. Hafifledin mi? Kuş gibi oldun değil mi?
Gerçekten. Allah senin ağzını etsin.
Amin amin kardeşim. Tamam, ben şimdi eşinin üstündeki büyüleri de çözeceğim. Bir saat sonra ara beni, tamam mı? Hadi ben şimdi göndereceğim o kadını. Sıkıntı yapma, görüşürüz. Öptüm sizi.